Kara göründü. Yaklaşık 20 dakikalık zorlu bir yürüyüşün ardından tepeye geldik. Şurası kilise. Etrafta da müthiş manzaralar var. Herkese merhabalar. İstanbul'a çok yakın konumda olan Büyükada'yı gezeceğim bugün. Merhabalar arkadaşlar. Bugün İstanbul'a çok yakın konumda olan Büyükada'ya gezeceğim. Büyükada'ya Kadıköy Şehir Hatları vapuruna binerek ortalama 1,5 saat süren bir yolculukla geldim. Şöyle göstereyim, Büyükada iskelesindeyim şu anda. Aşırı bir kalabalık var. Bugün aslında 23 Haziran seçim günü. Seçim günü olduğundan dolayı Büyükada'nın yerlileri de akın akın Büyükada'ya doğru geliyorlar. O yüzden vapur yolculuğum da çok kalabalıktı. Şu anda Büyükada da çok kalabalık görünüyor. Henüz gezmeye başlamadım. Bakalım. Vapurun durakladığı noktaları söyleyeyim size bilgilendirme amacıyla. Öncelikle Kınalıada'ya uğradı. Ardından Burgazada'ya, sonrasında Heybeliada'ya ve son durak olarak Büyükada'ya uğradık. İstanbul'da yaşayan birisi olarak daha önce defalarca geldim Büyükada'ya. Ama ilk defa vlog çekerek sizi de yanımda dolaştırmak, gezdirmek istedim. Bakalım bugün macera dolu Büyükada yolculuğumuza başlayalım. Öncelikle bir mekanda kahvaltı ederek başlamak istiyorum güne. Ardından da enerjik bir şekilde Büyükada'nın gezilecek detaylarını hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte başlayalım. Adaya gelir gelmez dikkatinizi çekecek detay adanın tatil havasında oluşu. Şöyle etrafı göstereyim size biraz. Yaz dönemindeysek eğer evlerinin tatlılığı, begonvillerin çiçek açmış olması tatil havası oluşturuyor adada. Vapurdan indiğimiz kısım adanın merkezinde bulunuyor. Hemen şu biraz arka kısımda. Hemen şöyle adanın kalabalığına doğru karışıyoruz. Adanın merkezinde yine bulunan Saat Kulesi'ne doğru gidiyorum. Birazdan size Saat Kulesi'ni göstereceğim.
Şimdi Büyükadalıların gözde mekanı, buluşma mekanı Tarihi Saat Kulesi'ne geldim. Tam olarak merkezde bulunuyor söylediğim gibi. Vapurdan indikten sonra böyle 2-3 dakika yürüdükten sonra Saat Kulesi'ne geliyorsunuz. Büyükadalılar Saat Kulesi'ni genel olarak buluşma noktası olarak kullanıyorlar. İşte Saat Kulesi'ndeyim, orada bekliyorum gibi. Büyükada'da dikkatinizi çekecek bir başka detay daha var. Büyükada'ya iniş yapar yapmaz ağır at kokusu. Gördüğünüz gibi faytonlar, at arabaları hala devam ediyor. Aslında hayvanseverler bununla ilgili büyük uğraş verdiler şimdiye kadar. Bunların kaldırılması ile ilgili. Ama uğraşlar sonuç vermediğini görüyorum. Hala devam ediyor. Ben açıkçası kullanmıyorum. Sizin de kullanmamanızı rica ediyorum. Bence bu sıcak havalarda aslında onları yormasak çok daha iyi olur. Ben sadece seviyorum ve bisikletimle ya da yürüyerek gezmeye devam edeceğim. Büyükada'da bir de bisiklet kiralama olayından bahsedeceğim size şimdi. Kendi bisikletiniz yoksa bisiklet gayet rahat bir şekilde kiralayabilirsiniz. Buradan da sanırım arkadaşıma bisiklet kiralayacağız. Fiyatları ortalama olarak yaz döneminde olduğumuz için 10 TL ile 30 TL arasında değişiyor. Saati 10 TL'ymiş. Gün boyu kiralama 30 TL'ymiş. Büyükada'da ulaşım için bisiklet, onun yanı sıra akülü araçlar, at arabaları kullanılıyor gördüğünüz gibi. Ben bisikleti tercih ediyorum. <laughs> Aşırı keyif alıyorum çünkü bisiklet sürmekten zaten. Şimdi merkezden yola çıkalı birkaç dakika oluyor. Ayayorgi Tepesi'ne doğru gidiyorum. Bu yol beni Ayayorgi'ye doğru götürüyor. Bakalım, yorulmak yok. <laughs> Yola devam.
Ayayorgi Tepesi'ne doğru giderken yolun üstünde Dilburnu Tabiat Parkı'na rastladım. Dilburnu Tabiat Parkı'nda ne yapabilirsiniz? Pikniğinizi yapabilirsiniz. Güzel bir şekilde yine doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Şu şekilde deniz manzarası var içeride. İstanbul'u gören bir manzarası var. Kişi başı 7 TL ücreti bulunuyor. İçeride restoranı da varmış. Şurada yazıyor. Ben buraya giriş yapmayacağım. Ne olduğunu biliyorum. Daha önce girmiştim. Ayayorgi'ye doğru gidiyorum. Yolumdan şaşmayayım. Bu yolu devam edeceğim. Bisikletimle tabii ki. Bisiklet kullanırken GoPro'yu da kullanabilecek miyim onu merak ettim açıkçası şu anda. <laughs> Gayet de rahat bir şekilde kullanabiliyormuşum. At arabaları rahat verirse daha rahat bir şekilde bisikletimizi sürebileceğiz aslında. Ayayorgi Tepesi'ne doğru yoluma devam ediyorum. Mesire yerleri karşıma çıkmaya devam ediyor. Aşıklar Mesire yeri Dilburnu Tabiat Parkı'ndan sonra burası karşıma çıktı. Piknik yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz bir yer. Çok yoruldum. Hava çok sıcak ve Ayayorgi yolları gerçekten biraz zorlu. Zaman zaman karşıma yokuşlar çıkıyor. Aslında o yokuşlar zorluyor bisikletle çıkınca.
Say my name, say my name.
Şimdi kızıma doğru geldim.
No one is around you. Say, baby, I love you. If you ain't running, say my name, say my name.
Yolumuza devam ediyoruz.
You're acting kind of shady and calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say, baby, I love you. If you ain't running game, no. Say my name, my name, say my name, my name. Any other day I will call, you would say.
Yaklaşık 30 dakika kadar süren bisiklet yolculuğunun ardından Luna Park denilen meydana geldim. Burası Luna Park denilen meydan, faytonların dinlenme noktası. Atları burada bir süreliğine dinlendiriyorlar. Sonradan yolculuğa tekrar devam ediyorlar. Burada hediyelik eşyalar satan küçük küçük tezgahları bulabilirsiniz. Rum yetimhanesine gidiyor şu yol. Onun haricinde de şu yolda benim gideceğim noktaya Ayayorgi Tepesi'ne çıkıyor. Ayayorgi Tepesi'nin yolu biraz dik bir yol. Oraya doğru gidiyorum şimdi. Bisikletimi yine bu Ayayorgi Tepesi'nin başlangıcında bulunan bisiklet park yerine park ettim. O kısma gayet rahat bir şekilde bisikletlerinizi bağlayabiliyorsunuz. Ondan sonra da Ayayorgi Tepesi'ne doğru yola koyulabiliyorsunuz. Hadi gidelim Ayayorgi Tepesi'ne doğru.
My name, say my No one is around you. Say, baby, I love you. If you weren't running game, say my name, say my name. You're acting kinda shady and calling me baby. Why the sudden change? Say my name, say my name. If no one is around you, say, baby, I love you. If you're running game, no.
Ayayorgi yokuşunun yürüyüşüne başlarken ince ince ipler göreceksiniz.
Say my name, my name, say my name, my name.
Şu şekilde göstereyim. Bu ince iplerin olayını anlatacağım şimdi size.
I know that they say that some things are better left unsaid.
Bu ince ipleri yokuşun başında bağlayıp yukarıya kiliseye kadar ipin diğer bir ucunu koparmadan çıkabilirseniz dileğiniz kabul oluyor.
And it wasn't like you only talked to him and you know it, oh no.
Öyleymiş. Bir rivayete göre böyleymiş.
And all of these things people told me keep messing with my head. You should have been honesty, then you may not have blown it. But you don't have to say just what you did. I already know, I found out from him. Now there's just no chance for you and me, and there'll never be. Don't it make you sad? Told me you love me, why did you leave?
Kara göründü. Yaklaşık 20 dakikalık zorlu bir yürüyüşün ardından tepeye geldik. Şurası kilise. Etrafta da müthiş manzaralar var. Bence bir suyu hak ettim ya. <laughs> Çok güzel buranın manzarası. Sislerin arasında kalmış iki tane ada. Şöyle gördüğünüz gibi ben o adalardan bir tanesinin Kaşık Adası olduğunu biliyorum. Bilen varsa söylerse çok sevinirim. Yanındakini bilmiyorum adı ne. Meşakkatli süren dik bir yokuşun ardından geldim Ayayorgi Kilisesi'ne. Kilise 1905 yılında inşa edilmiş. Ortodoksların kutsal haç mekanlarından birisi. Rumlar buraya Ayayorgos diyorlar. Biz ise Ayayorgi ismini kullanıyoruz. Kiliseye giriş yapabiliyorsunuz gayet rahat bir şekilde. Ben giriş yaptım ama kamera tarzı makinelerin hiçbirisini kullanamıyoruz. O yüzden içeriye dair herhangi bir çekim yapamadım. Kiliseyle ilgili buradan görüntü verebileceğim size. Söyleyeceklerim de açıkçası bu kadar. Kilisenin haricinde Ayayorgi Tepesi'nde müthiş manzaralar var. Bunun haricinde Luna Park denilen kısımdan başka bir noktaya gidip Rum Yetimhanesi'ne gitmeyi planlıyorum. İnşallah zamanım yeterse oraya da gideceğim. Onun ardından da çarşıya tekrar dönüş yapacağız.
And cry me a river. Say my name, my name, say my name, then cry me a river.
Şimdi de Büyükada'daki Rum Yetimhanesi'ne geldim.
Buranın çok ilginç bir öyküsü var. Şimdi ondan bahsetmek istiyorum size biraz. Rum Yetimhanesi 1800'lü yılların sonuna doğru Fransızlar tarafından otel olarak inşa edilmiş. Otel olarak inşa edildiğinde içerisinde de kumarhane yapılmış. Ancak Osmanlı Devleti buranın kumarhane olarak işletilmesine ruhsat vermemiş. Ruhsat vermediğinden dolayı da sonrasında burası Fransızlar tarafından Rumlara satılmış. Rumlar da burayı yetimhane olarak kullanmaya başlamışlar. Yaklaşık 60 yıl kadar yetimhane olarak kullanıldıktan, işletildikten sonra bir 50-55 yıl kadar bir süreçte boş şekilde, terk edilmiş şekilde bırakılmış. Her an yıkılması bekleniyor. Bir tehdit oluşturduğu için şu anda gördüğünüz gibi terk edilmiş halde. Bu yüzden etrafı kapalı hale getirilmiş. İnsanların girişi yasak. Büyükada'yı detaylı bir şekilde gezdim, tozdum. Artık çok yoruldum. Gün sonu toparlamak gerekirse neler yaptığımı Büyükada'ya gelip, ben kendi bisikletimle geldim ama siz buraya gelip bisikletinizi kiralayıp ardından Ayayorgi Tepesi'ne doğru giderseniz eğer zaten yol boyunca bir sürü çok güzel yerler göreceksiniz. Ayayorgi Tepesi'ne çıkarsınız. Oradan indikten sonra hemen karşı tepeden çıkıp Rum Yetimhanesi'ni ziyaret edersiniz. Ardından oradan da aşağı doğru inip tekrar merkeze gelebilirsiniz. Merkezde de birçok etrafta restoranlar var. Gün sonunda burada yemeğinizi yiyip dondurmanızı da yiyebilirsiniz. Bunları yapmayıp denize girmek isterseniz de eğer burada çeşitli plajlar var. Burada denize de girebilirsiniz Büyükada'da. Benden bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu da beğen yapmayı unutmayın. Videoların tekrarının gelmesi için bana destekte bulunmanızı rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.